Tünelden çıkmayı bekliyorum sizinle konuşmak için. Merhabalar. Az önce ablamla konuştum. Saçlarını boyatmıştı. Sonra gitmiş. Aradan 3 gün geçti galiba. Tekrar böyle boyatmış ve çok güzel olmuş gerçekten. Ben de gidip orada boyatmak istiyordum ama galiba bekleyemeyeceğim arkadaşlar. Şimdi zaten dışarı çıkmıştık. Bir kahve falan içelim diye. Güneşi, gerçi artık güneş geçti. Ben güneşliyken istemiştim onu da. Bakalım artık halledebilirsek. Sonra da belki diyorum acaba kendime boya mı alsam, hiç beklemesem öyle bir delilik yapabilirim. Çünkü ikizler burcu. Evet, boya almaya karar verdim. Önce boya alacağız, sonra artık kahve içeceğiz. See possible. I'm too much excited. I take again one thing that maybe I will not like again. I don't know what will happen.
O zaman
Bunu alacağım galiba çünkü %98 organikmiş. Tabii o yüzden bu kadar yani çıkmayacak. Nerede? Neresindesin? Hah, bu bile olmayacak. Bunu mu alsam acaba? Yoksa daha doğal bir şey mi alsam? Evet. O kadar çok şey var ki. Şurada bir de kına var bakın. Henna yazan. Galiba bunu alacağım. Ay ne diyorsunuz? Çok kararsızım. İkizler olmak çok zor.
A hot, dense state that nearly 14 billion years ago expansion started. Wait, the earth began to cool, the autotroph.
Şurada profesyonellerin kullandığı kısım var arkadaşlar. Burada çalışan birine sorduk, o kullanıyormuş. O bana bunları önerdi. Deneyeceğim. İlk defa böyle kutu boya değil, kendim karışım yapacağım. Kahve fikrinden vazgeçtik. Ne yapacağız? Tahmin ediyorsunuz bence. Pizza yiyeceğiz. Evet, şurada bizim bir tane pizzacımız var. İnşallah açıksa bir pizza yiyeceğiz. Parkta birazcık yürüdük. Oraya gidiyoruz yavaş yavaş. Hey, şöyle bir tane selfie çekildik. Bizi Instagram'dan takip ediyor musunuz bu arada? Takip edin. Evet, şimdi karşıya geçiyoruz. Şurada bizim pizzacımız var. Çok güzel leziz pizzalar yapıyor. Ve ben açım ama kapalı. Aşkım. It's closed. No.
Biz benim için vejetaryen bir şeyler bakıyorduk. Şey dedi, bu bir algtan yapılan böyle bir hamur topuymuş. Onu denedim arkadaşlar. Tadı çok güzel. Aslında beğenmem diye düşünüyordum da lezzetli yani. Çok heyecanlıyım şu anda, var ya size anlatamam. Evet, büyük gün. Büyük güne geldik. Bugün evde saçımı istediğim gibi boyayabileceğimi düşünüyorum. İlk defa sanki evdeki boyanın rengi istediğim gibi çıkacakmış gibi geliyor. Yanıma evet boyamı şöyle aldım. Bütün ihtiyacım olan şeyleri 7.3 aldım arkadaşlar şöyle. Sonra bununla birlikte şöyle bir, ne deniyor buna? Emülsiyon oksidante, yani oksijen suyu mu denir galiba. O oluyor. Ondan aldım ve bunun ikisinin oranlarına falan baktım. Zaten orada sorduğumda gerçekten çok iyi bir görevliye denk geldim. Kendisinin kullandığı bir boyaymış. Bana çok güzel açıkladı. Onun açıkladığı gibi de burada arkasında aynen yazıyor. Şöyle size de göstereceğim. Galiba bunun yani böyle profesyonel olması, şöyle bakın profesyonel yazıyor. Zaten ben görünce şey dedim. Kesin daha güzel bir renk çıkar. Daha gerçekten buradakine yakın bir renk çıkar diye düşünüyorum. Çünkü kutu boyalarda böyle bir şey oluyor. Asla ve asla oradaki renk çıkmıyor. Böyle bir şey var. Bu gerçek. Şimdi buradaki olay neymiş biliyor musunuz? Mesela diyelim ki beyaz saçlarınız var ve onları kapatmak istiyorsunuz. O zaman oran olarak 1'e 1,5. Yani bundan 1 kullanıyorsanız bundan 1,5 kullanacak şekilde yapıyormuşsunuz. Sonra eğer tonun üzerine ton yapıyorsanız 1'e 2 oranında kullanmanız gerekiyor. Yani bu oksijenli suyu mesela 100 mililitre kullanıyorsanız bu elimdeki kremden 50 mililitre kullanacakmışsınız. Eğer saçınızda beyazlar gerçekten fazlaysa galiba o zaman çok fazla açmaya ihtiyaç duymadan bu rengi geçirebildiğiniz için 1'e 1 uygulanması önerilmiş. Bu şekilde arkasında şöyle oransal olarak size göstereyim yazıyor. Buradaki oranlara göre kendinize en yakın olanını seçebiliyorsunuz. Yapım aşamaları burada gösterilmiş. Karıştırıyorsun, işte eldivenini giyiyorsun. Saçını yaptıktan sonra bekleme süren var. Bu arada bekleme süreleri de oranlara göre değişiyor. Ben hangisini yapacağım? Ben birebir olanını yapacağım. Çünkü zaten şöyle bir şey söyledi bana görevli. Şu anki renk tonun kestaneye yakın dedi. Hani o yüzden çok fazla hani oksidan koyman gerekmiyor. Birebir olur zaten hafif açılmış diye söyledi. O yüzden ben birebir olanını kullanacağım. Yani 50 mililitre 50 mililitre bir boyama için yeterli. Benim saç boyumda olur imiş. Ama ne yapacağım biliyor musunuz? Ben şöyle düşündüm açıkçası. Bu ikisini şimdi çok küçük bir oranda karıştıracağım. Sonra saçımdan şöyle ufak bir alanı alacağım.
İçeride kalan bir şey alacağım. Mesela şunu alacağım. Sonra bu fazla oldu. Deneme yapacağım ya. Sonra bunu bir güzel boyayacağım. Bu arada içeriler daha koyu bakın. Şöyle renk farkı çok görünüyor mu bilmiyorum da içerisi daha koyu. Papatya suyuyla yapmıştım ben bunu hatırlıyorsanız. Sonrasında bunu bir güzel yanıma alüminyum folyomu da aldım. Kapatacağım. Kapattıktan sonra 40 dakika bekleyeceğim ama kontrollü olsun diye 25. dakikadan sonra açıp açıp kontrol etmeyi düşünüyorum. Çünkü istediğim tondan daha açık da çıkabilir. Onu biraz daha kontrollü yapmaya çalışacağım. Ve sonra bakacağım, eğer hoşuma giderse oransal olarak birebir kaç dakikada istediğim rengi geliyorsa notumu alıp bütün saçımı ona göre yapmayı düşünüyorum. Yanımda şöyle bir adet fırçam var. Eldivenlerim var. İşte yani burada <laughs> İtalya bayrağından olan böyle bir, ne deniyor buna? İtalyan bayrağı da işte la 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 la. Onun için kullanıyoruz. Yani sonrasında da bakacağız bakalım bu saç bundan neye dönecek? İstediğime dönecek mi? Bu biraz böyle kızıla döndü arkadaşlar. Kendimi şey gibi böyle havuç kafa gibi hissediyordum birazcık. Böyle galiba şey gösterdi biraz bu saç benim. Nasıl diyeyim, sofistike gösterdi. Evet, onu kabul edebilirim. Sofistike. Ben bilmiyorum sizin için ne gösterdi de ben kendimi <laughs> öyle hissediyordum. Hoş bir saç ama bir süre sonra göz makyajında da çok kırmızı tonları, turuncu tonları falan kullandığımda sanki çok mu renk sıcakmış gibi geldi bana. Çünkü benim kıyafetlerim olsun, makyajım olsun biraz sıcak oluyor. O yüzden biraz bunu böyle soğutacak, daha hani turuncudan sarıya doğru hafif götürecek bir şey istiyorum. Neden evde yapıyorum bu arada? Şöyle bir şey var bende. İtalya'da kendime doğru düzgün bir kuaför bulamadım. Bulamadıktan sonra zaten kendime söz verdim. Dedim ki İtalya'da kuaföre gitmeyeceğim. Okey, burada okeyiz. Türkiye'ye gidince kuaföre gidip saçıma bir şeyler yaptırmak istiyordum. Ama hep şunu düşünüyordum. Sonuçta saçınızı bir kere boyattığınızda o sizin ömür boyu gitmiyor ve sürekli ne yapıyorsunuz? İşte kuaföre gidip ya dip boyasını yaptırıyorsunuz ya ombre yaptırdıysanız onlar çok aşağılara iniyor. Biraz daha işte yukarılara işlem yaptırıyorsunuz. Yani düzenli olarak gidebileceğiniz bir kuaförün olması şart eğer saçınızda bir işlem istiyorsanız. Ya da başka bir seçenek, kendiniz kuaförmüş gibi olmanız lazım. Kendi saçınızı kendiniz yapıyor olmanız lazım. Ve gördüğüm kadarıyla çok fazla kişi evde saçını kendi yapabiliyor. Birkaç tane böyle videolar izledim, araştırdım ve şunu düşündüm. Acaba ben kendime yapabilir miyim? Olur olmaz bilmiyorum ama denemeden de bilemem. Yani bu çok hani riskli bir durum değil. Sonuçta saç benim saçım. Yani yaparım ve olmazsa da hani kimseyi riske atan bir durum olmadığı için bir tek kendi saçımı riske atıyorum ama ufak bir yerde deneme yapar, sonrasında ona göre karar veririm diye düşündüm. Bunu yapmam gerekiyordu. Evet, bir gün bunu, yani sürekli aklımdaydı ama bir gün bunu yapmam gerektiğini biliyordum. O gün de bugün olsun diye düşünüyorum. Dün böyle çok ani bir kararla böyle bir karar verdim. Boyayı falan aldım, işte geldik, buradayız. Hemen başlıyorum. Sonuçları birlikte göreceğiz.
Ay, kokusu çok tuhaf. Ama ben bunu sıvı zannediyordum. Herhalde krem gibi bir şey bu. Diğeri krem zaten. Değil mi? Şimdi. Evet, bu zaten krem. Aa, korkuyor musunuz ne çıkacak diye sonuçta? Vallahi ben biraz evet korkuyorum ama korkunun acele faydası yok. Yapacağım bundan. Şimdi önce o zaman bundan koyayım. Hazır mıyız? Ay, ben biraz heyecanlıyım ya. Bakayım nasıl olacak. Ay, çat çat da gitti. Ne oldu? 50'ye az kaldı. Çok az bir şey daha be. Bakayım. Yok. Hadi. Hala 5, 5, 5. Bakayım, bakayım. Ay. Yetti bence. Yeter ya. 49 olsun. Ne olacak? Deyip. <laughs> Çok az bir şey daha. Hadi. Tamam, yeter. 48 gibi bir şey oldu galiba. Yani 50 desen ona. Eğer beğenirsek tekrar kullanırız. Kapatalım dursun. Kaç aylıkmış bu? 12 ay. Açtıktan sonra 12 ay kullanabiliyorsunuz. Tekrar kullanırım. Şimdi geldi sana. Sonuç olarak böyle oldu. Şimdi saçımı biraz ayıracağım ki çok karışmasın oraya buraya diye düşünüyorum. Şu parçayı mesela. Şimdi burayı boyayacağız. Bu kısmı da bekleyecek. Hadi bakalım başımıza ne işler gelecek. Ne işler açacağım yine başıma bilmiyorum. Göreceğiz. Saçımı yıkadım, sonra kuruttum ve bence daha fazla koyulaştırdı diye düşünüyorum. Ya da belki de aynı kalmıştır. O yüzden birazcık daha o hani karışıma o oksijenli sudan biraz daha eklemeyi düşünüyorum. Yani 1'e 1,5 gibi olacak. Şimdi onu biraz ekleyeceğim. Sonra geleceğim ve tüm saçımı uygulayacağım. Çünkü daha fazla beklemek istemiyorum. Ha, koyulaşınca kötü mü oldu? Kötü de olmadı aslında. Öyle de olsa olur ama aldığım renk çıkmıyor galiba. Yani biraz üzüldüm bu duruma. Bakalım ne olacak. Ben onları halledeyim. Diyorum ki hızlıca boyayayım çünkü çok fazla vakit kaybettim. Size en son bitmiş halini göstereceğim. O yüzden şimdilik size veda ediyorum. Birazdan görüşürüz. Hazırsak şimdi saçımın yeni halini size gösteriyorum. Bakın böyle oldu arkadaşlar.
Biraz daha böyle o kızıllık kırıldı. Şimdi bakınca çok fazla fark yokmuş gibi görünüyor olabilir, bilmiyorum ama ben az önce güneş ışığında baktım ve şunu fark ettim. Buraların kızıllığının biraz böyle kırıldığını, daha böyle kahve karamele döndüğünü fark ettim. Bir de şöyle bir şey vardı. Buralar çok aşırı böyle platine dönük bir sarıydı. Onun böyle artık koyulaşmış olması gerçekten güzel bir detay diye düşünüyorum. Çünkü topladığım zaman saçımı burayla şurasında çok aşırı bir fark oluyordu. Şu an o kadar kalmadığını düşünüyorum. Biraz eşitlenmiş oldu. Aslında benim elde etmek istediğim saç tonu açık bir ton değil zaten. Çünkü benim yüzüme fark ettiyseniz açık gitmedi. Bu kanalı izleyenler bilir. Daha önce denemiştik ve o gitmiyor. Daha böyle koyu ama ışıltılı bir saç bana gidiyor. Çünkü daha benim yüzümü de sağlıklı gösteriyor. Mesela şu anda yüzümde hiçbir makyaj olmamasına rağmen az önce annemler şey diyor, videolu konuştuk da makyaj mı var yüzünde falan diyorlar. Biraz daha sağlıklı gösterdiğini düşünüyorum. Benim hoşuma gitti. Umuyorum siz de beğenmişsinizdir. Yorumlarda bana yazabilirsiniz. Bu şekilde bir saç boyama videosunun sonuna geldim. Ani kararlar alıp kendiniz eğer saç boyuyorsanız evde, bence siz de, yani size minik bir not düşeyim. Önce bir kısmını boyayın arkadaşlar. Bir bakın nasıl olacak diye, sonra tamamını boyayın. Benden bugünlük bu videoluk bu kadar olsun. Eğer hala abone değilseniz ayıp ediyorsunuz. Bir abone olun artık ve bana yorumlarda saçımla ilgili ne düşündüğünüzü yazın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.